Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Ee, Rabbim bu zor günlerde ülkemize, devletimize, milletimize zeval vermesin. Musibetlerden ve hastalıklardan korusun inşallah. Dua ile başlayalım istedim dersimize. Arkadaşlar bugünkü dersimiz fiiller. Ee, Arapçada fiiller. Hemen bakıyoruz. Arapçada fiiller arkadaşlar zaman bakımından üçe ayrılıyor. Üçe ayrılıyor. Bunlar mazi fiil, geçmiş zamanı ifade ediyor. Muzari fiil, şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zamanı ifade ediyor. Aslında normal yalın haliyle şimdiki zaman ve geniş zamanı ifade ediyor. Başına bir sin ya da sevfe getirdiğimizde gelecek zamanı ifade edecek. Emir fiil ise yalın zamanı ifade ediyor. Arkadaşlar Arapçada kök fiilimiz mazi fiildir. Mazi fiil Arapçanın kök fiilidir. Muzari fiil mazi fiilden, emir fiil ise muzari fiilden türetiliyor. Kök fiilimizden muzari fiil, muzari fiilden de arkadaşlar emir fiil türetiliyor. Fiiller üçüncü şahıstan birinci şahsa doğru çekimlenir. Müennes ve müzekkerleri vardır yine fiillerimizin de. Biliyorsunuz Türkçe'de biz bir ben, sen, o diye çekimlerken Arapçada arkadaşlar o, sen, ben diye çekimleyeceğiz. Öncelikle mazi fiilden başlayacağız bugün. Kök fiilimiz olduğunu belirtmiştik. Hemen mazi fiilimizin özelliklerine beraber bakıyoruz arkadaşlar. Mazi fiil Arapçada kök fiildir dedik. En az arkadaşlar bu önemli. Fiiller en az üç harfli olur. üç harften az bir fiil olamaz. En fazla altı harfli oluyor. altı harfli nasıl oluyor arkadaşlar? Bu üç harfli fiillerimize bazı ekler getirilerek dört, beş ve maksimum altı harfli yapıyor. E, bu fiiller arkadaşlar mazi fiiller üç farklı kalıptan geliyorlar. Farklılık nerede diyecekseniz farklılık arkadaşlar fiilin orta harfinin harekesinde oluyor. Yani fiilin orta harfinin harekesi üstün olabilir, esre olabilir, ötre olabilir. Bunlar kalıptır. E biz bunları nereden öğreneceğiz arkadaşlar? Sözlükten öğreneceksiniz. Yani sözlükten bakabilirsiniz. Fiilin orta harfinin üstün mü, esre mi yoksa ötre mi olduğuna. Yine e, bu mazi fiil arkadaşlar sonuna gelen eklerden tanıyabilirsiniz. Aynı ekler geliyor mazi fiilin sonuna. E, başına herhangi bir ek almıyor mazi fiil, sadece sonuna ek alıyor. Bu ekler nereden geliyor? Hatırlıyorsanız size zamirleri işlemiştik. Şahıs zamirlerini. Hüve hüma hüm, hiye hüma hünne, ente entüma entüm, enti entüma entünne, ene nehnu. Aslında oradaki zamir gruplarına işaret ediyor arkadaşlar.
Şimdi tablosuna bakalım. Çekim tablosu var. Bu tabloyu hatırlamış olmanız gerekiyor. Ben size demiştim ki bu tabloyu unutmamak için mutlaka elinizle çekimleyin diye. Hatta ben de sizle beraber elimle çekimlemiştim şu şekilde. Ellerimizi ayırdığımızda bu kısım arkadaşlar gayip kısmı. Burası gaybe, muhatap, muhataba, baş parmağımızda nefsi mütekellim. E, avuç içlerine gelen kısım arkadaşlar müfret yani tekil kısmı. Orta bölüme gelen ikil tesniye kısmı, tırnak uçlarımıza gelen kısımda arkadaşlar cemi kısmı. Şu şekilde sırayla çekimleyeceksiniz. Mesela burada ketebe fiili kök fiilimiz arkadaşlar. Hiçbir ek almamış sonuna gördüğünüz gibi. Buna ekler getirerek e, şahısları arkadaşlar çekimleyeceğiz. Ketebeyi buradan başlatıyorsunuz. Ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta, ketebne, ketebte, ketebtüma, ketebtüm, ketebti, ketebtüma, ketebtünne, ketebtü, ketebna olarak çekimleyeceksiniz. O erkek yazdı, o ikisi yazdı, onlar yazdı. O bayan yazdı, o ikisi yazdı, onlar yazdı. Sen yazdın, siz ikiniz yazdınız, sizler yazdınız. Sen yazdın, siz ikiniz yazdınız, sizler yazdınız. Ben yazdım, biz yazdık. Arkadaşlar dedim ki ilk önce neyle başlıyoruz her zaman? Erkekle. Erkek bayan, erkek bayan. Bu baş parmağımıza gelen kısım arkadaşlar ortak kullanılıyor. Bu iki parmağımız o parmakları, yani üçüncü şahıs parmakları. Bu iki parmağımız arkadaşlar ikinci şahıs parmakları, yani sen parmağı. Ee, baş parmağımız da arkadaşlar birinci şahıs parmağı, yani ben parmağı. Bunu niye söylüyorum? Mesela birisi size sorsa dese ki o iki bayan yazdı. Direkt nereye bakmanız gerekecek? Üçüncü şahıs parmaklarına. Bayan dediği için arkadaşlar erkekle başlıyordu. Bunu eledik. Geriye ne kaldı? Bu parmağımız. O iki bayan. Burası tekildi arkadaşlar. Hemen buluyorum. O iki bayan. Ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta. Bakın ketebeta o iki bayan yazdı. Ya da siz erkekler yazdınız. Hemen siz dediği için arkadaşlar ben ikinci şahıs parmaklarımı bulmam lazım. Bu ikisi üçüncü şahıs parmaklarıydı. Bu ikisi ikinci şahıs parmaklarıydı. Siz erkekler dedim. Erkekle başladığımız için arkadaşlar direkt çoğulunu alacağız. Çoğulu da tırnak uçlarıydı. Buradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Lütfen bunu zihninize yerleştirin. Hiçbir zaman da unutmayacaksınız. Hem zamirlerde hem fiillerde her zaman karşınıza çıkacaktır ve işinizi de çok fazla kolaylaştıracaktır. Hemen tabloya bakıyoruz arkadaşlar. Evet, tablomuza baktığımızda ketebe fiilini ben burada çekimledim. Ketebe, e, keteba, ketebu. Bakın buraya yalın halde gelmiş. Buraya ne gelmiş arkadaşlar? Bir tane ek almış. Hangi eki almış? Elif. Burada renkli kalemle zaten yazdım. Vav. Burada cezimli T. Ta, N.
T, tüma, tüm. Aslında N T'nin T'si, N T, entüma, entüm vardı ya, hatırlayın. T, tüma, entünne, tü, na. Burada da arkadaşlar na gelmiş. Buraya gelmiş arkadaşlar. Ee, burada bir şey söylemek istiyorum. Birinci sıramız gayipti, yani müzekker. İkinci sıramız gaybe müennes. Üçüncü sıra, sıramız muhatap müzekker, muhataba müennes. Nefsi mütekellim şuraya yazmışım zaten, ortak kullanılıyor. Bakın B harfinin harekesine bakın. Ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta, keteb. Şuradan itibaren arkadaşlar B harfimiz cezimli yazılıyor. Buradan itibaren bütün mazi fiiller cezimli oluyor arkadaşlar. Yani kök fiildeki şu son harfimiz var ya, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı çekimden itibaren gördüğünüz gibi hep cezimli gelmiş. Ekler hepsinde aynı. Hangi fiili çekimlersen çekimle hepsinin sonuna bu ekler geliyor arkadaşlar. O yazdı erkek için, o ikisi yazdı, onlar yazdı. O yazdı bayan için, o ikisi yazdı, onlar yazdı. Sen yazdın erkek için, siz ikiniz yazdınız, sizler yazdınız. Sen yazdın, siz ikiniz yazdınız, sizler yazdınız. Ben yazdım, biz yazdık, biz yazdık arkadaşlar. Çekimler bu kadar. Bunları biz nerede kullanacağız? Cümle içerisinde kullanacağız arkadaşlar. Cümle içerisinde kullanımını ben inşallah e, fiil cümlesini anlatırken orada göstermiş olacağım. Size çekimlemeniz için bir iki tane fiil verebilirim arkadaşlar. Kendiniz onları çekimlemeye çalışın. Hemen bu alt tarafa yazalım fiillerimizi. Size birkaç tane fiil vereceğim. Evde de çalışmış olursunuz. Şeribe, içti demek. Yalın halde. Buraya fiili yerleştireceksiniz mesela. Şeribe, şeriba, şeribu, şeribet, şeribeta. Artık ne olacak burada? B harfi cezimli. Şeribne. Bunu çekimleyin. Fetehe. Fetih buradan geliyor arkadaşlar. Fetehe açtı demek. Bir tane daha verelim. Neyi verelim? En çok kullanılanlardan vermek istiyorum. Zehebe gitti demek. Gitti. Ee, dehale var, girdi. Celese, heh, celese. Celese oturdu. Hmm, hasune. Burada bunu yazayım bir şey göstermek için. Hasune güzel oldu.
Bir tane de alimden gelsin. Alime bildi. Hani yukarıda bahsetmiştim ya arkadaşlar. Ee, üç farklı kalıptan geliyor. Farklılık orta harfin harekesindedir diye. Burada onu göstermek istiyorum aslında. Bakın bir, iki, üç harfli fiilimiz. Burada orta harfi nasıl gelmiş? Üstünlü gelmiş. Burada yine üstünlü gelmiş. Burada üstünlü gelmiş. Burada mesela orta harfin harekesi nasıl gelmiş arkadaşlar? Ötre gelmiş. Burada orta harfimizin harekesi nasıl gelmiş? Esre gelmiş. Burada nasıl gelmiş? Esre gelmiş. Bakın üç farklı esre, üstün ve ötre olarak gelebilir arkadaşlar. Bu tamamen sözlükten bakıp yapabileceğiniz bir konu. Ee, yani ben hani bunun şöyle püf noktası var diyemem arkadaşlar. Tamamen sözlükten bakıp öğrenebileceğiniz bir şey. Bunları mutlaka bu tabloya yerleştirerek elinizle çekimleyin arkadaşlar. Bu yazdığım fiillerin hepsi şuradaki hali, ilk haliyle, ek almamış haliyle. Siz bu fiili buraya yerleştireceksiniz ve çekimleyeceksiniz. Zaten birkaç defa çekimlediğinizde inşallah ezberlemiş olacaksınız. E, bugünlük bu haftalık, e, bugünlük konumuz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dua etmeyi ihmal etmeyin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.